Eğitimin önemini çok iyi biliyoruz. Onikişubat Belediyesi olarak elimizden geldiğince gençlerimize yönelik projeler geliştirmeye çalışıyoruz. Geçen yıl başlatmış bulunduğumuz üniversiteye hazırlık kurslarımız, özellikle mezun olan öğrencilerimizin üniversiteye hazırlık kurslarımızı geçen yıl itibariyle başlatmıştık ve bu dönemde yeni eğitim öğretim yılında da bugün itibariyle açılışını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Toplamda 18 adet derslikte şu anda 556 öğrencimiz inşallah bu kurslardan faydalanacaklar. Hem sayısalcılar, sözelci arkadaşlarımız, eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız, yine yabancı dille alakalı bütün arkadaşlarımız inşallah bu hazırladığımız kurslardan tabii çok düşük bir ücretle, bu dönem çok düşük bir ücret koyduk biraz daha aidiyet olması açısından inşallah burada bu öğrencilerimiz bu kurslardan faydalanmış olacak. Tabii eğitim kadromuz hem kendi belediyemizdeki arkadaşlarımız ve ilçe milli eğitimden kadrolu olan öğretmenlerimizle birlikte inşallah bu kurslarımızı bu dönem itibariyle de devam ettireceğiz. Ben tabii ki bu sebeple de ilçe milli eğitim müdürümüze, onun nezdinde tüm öğretmen arkadaşlarımıza kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu kursların tabii ki önemli taraflarından bir tanesi de burada kullandığımız kaynak kitapları. Hem kurumsal kaynak kitapları kullanmış olacağız, aynı zamanda deneme ve testler. Bunları aslında baktığımızda sadece bunlarla alakalı öğrencilerimize sağladığımız avantaj yaklaşık 15.000 TL civarında olacak. Bunun da özellikle ekonomik anlamda ailelerimize de katkı sunacağını düşünüyoruz. Buradaki öğrencilerimize inşallah güzel bir eğitim vererek Kahramanmaraş'ta gençlerimizi çok daha iyi yerlere gelmesini sağlayacağız.
Özellikle dezavantajlı grup dediğimiz öğrencilerimizin, mezun öğrencilerimizin üniversiteye hazırlık noktasında alan açılması, onlara imkan sağlanması ve bu çocuklarımızın da diğerleriyle aynı şartlarda eğitim görebilmesi adına değerli başkanımızın kültür evlerinde hem yer olarak hem kaynak kitap olarak hem öğretmen olarak destekleriyle bizler çünkü 12. sınıfa devam eden öğrencilerimizi DYK kurslarımızda, okullarımızda eğitim veriyoruz. Ancak mezun öğrencilerimiz, mezun olan öğrencilerimiz ya da mezuna kalan dediğimiz öğrencilerimiz bu imkanlardan faydalanamıyorlardı. Ama bugün itibariyle, geçen yıldan itibaren başlattığımız Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzün kurs modülü üzerinden Şubat Belediye'mizin de ciddi katkılarıyla bu imkanı bu öğrencilerimize de açmış olduk. Ben de değerli başkanımıza, ekibine Ve katkı sağlayan tüm mesai arkadaşlarıma özellikle teşekkür ediyorum.
O genç kardeşlerimizin kazandığı üniversiteleri görerek haklı bir gurur da yaşadık. Tabii bu gururu yaşattığı için öncelikle Hanifi Başkanıma, İlçe Milli Eğitim Müdürüme, kurum müdürlerime, kültür dairemize, kültür müdürlerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizler tabii AK Parti teşkilatları olarak her zaman hem gençlerimizin hem başkanımızın yanındayız. İnşallah bu tip projelerin daha da artarak devam etmesini bekliyoruz ve bu gençlerimizin hepsinin iyi yerlerde olmasını istiyoruz. İnşallah belediyemiz de bu noktada Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber koordineli bir şekilde projeler yürütmeye devam ediyor, edecek de. Bizler de her zaman destekçileri olacağız, yanlarında olacağız.